Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir çiçek turuna da sizinle beraber çıkalım. Bakalım mağazamızda neler var. Bu mağazamız, çiçek mağazamız Beşiktaş'ta. Beşiktaş'taki bir çiçekçiyi sizin için görüntüledim. Gördüğünüz gibi çok çeşitli kaktüsler var. Sukulentler var. Hepsi birbirinden güzel. Aşağıda da mavi aşkın gözyaşları vardı. Görüyorsunuz kaktüsleri çok güzeller. İnsanın hepsini alası geliyor. Ama maalesef hepsini alamıyoruz. <laughs> Sadece bakmakla yetiniyoruz. Burada da güzel salon çiçeklerimiz varmış. Fiyatları hakkında 10-15 lira arasında değişiyor kaktüsler. Tabii ki daha büyükleri 30-40 lira. Papatyalar, değişik bahçe bitkileri var. Onlar da 20-25-30 civarı. Burada da görüyorsunuz sukulentlere. Arkada büyük kaktüsler ve sukulentler var. Onlar 40'ın üzeri. Hepsi büyük büyükmüş. Çok güzeller. Bakımları hakkında sukulentler ve kaktüsler toprakları kurumadıkça sulamayın lütfen. Çünkü çürüme yapabiliyorlar. Ayda bir de besleyici bitki ilacı kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz değişik değişik, arkada kaynana dili var. Kocaman bir kaktüs var. Arkada havortiyalar var. Kalonçiya var. Çiçek soğanları var. Kılıç çiçeği var. Kumkat var. Burası İstanbul Beşiktaş'ta bir çiçekçi. Hepsi birbirinden güzel. Bak şu çiçeği çok seviyorum. Benim de vardı ama kurudu maalesef. Arkada havortiyalar var. Orada telgraf çiçeği var. Kocaman bir kaktüs var. Bunlar prens tacı. Küçük sukulentler, kaktüsler, aşılı kaktüsler. Bunlar cins kaktüsler. Çok güzel değişik sukulentler var. 10 TL diyor.
Hepsi birbirinden güzel. Artık bu kanalımda çiçek videoları yayınlayacağım sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ne güzel çiçek açmış. Bu kaktüsler de güzellermiş. Aa, ne güzelmiş. İnsanın camının köşesinde güzel ama para ağacı. Bedeni de çok büyükmüş. Yan tarafta telgraf çiçekleri var. Bu tarafında bambular var. Para ağacı bakımı kolay bir çiçek. Aldığınızda büyüyebiliyor. Benim de balkonumda 3 yıllık bir para ağacı var. Asma çiçekler de var. Bazı türler asıldıkça daha çabuk uzuyorlar. Mesela tesbih çiçeği gibi. Orada kavurcuk var renkli. Burada büyük büyük kaktüsler var. Bu tarz kaktüsler bu fiyatlar çok fazla olabiliyor. Belki de en aşağı 600 lira vardır o çiçekler. Şu anda fiyatlarını hatırlamıyorum. Üzerlerinde de yazmıyordu. Hepsinin de şu kaç lira bu kaç lira diye soramıyorsunuz. Maalesef biliyorsunuz mağazalarda <laughs> almayacaksan sorma diyebiliyorlar. Onun için ancak üzerlerinde yazan fiyatları veya yani ortalama bir fiyat söyleyebiliyoruz. Kalpli kaktüs. Bunlar da 20 TL'ymiş. Kocaman kaktüsler var üst raflarda. Altta da bunlar da cins kaktüsler. Bunlardan benim hiç yok. Almam lazım aslında. Kaç liradır acaba? Tabii toprağa, malzemeye, ilacına, bit ilacına, çiçeğine derken masraflı bir hobi çiçek sevgisi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.